Avukat hanım, evlilik sözleşmesi nedir? Evlilik sözleşmesi yapabilir miyiz? Evlilik sözleşmesi tarafların evlenmeden önce ya da evlilik birliği devam ederken yapmış oldukları aslında mal paylaşımı sözleşmesidir. Şöyle ki, evlilik birliği devam ederken kişisel mallar ya da kişisel mal sayılacak statüde olan mallar boşanmadan sonra mal rejimi davasına konu edilmezler. Evlilik sözleşmesiyle biz ne yapıyoruz? Evliliğin içinde alınmış malları ya da kişisel mal gelirlerini kişisel mal statüsünde sayarak karşılıklı sözleşme imzalıyoruz. Ki bu sözleşmeden sonra artık bu mallar kişisel mal statüsünde olduğu için evlilikten sonra herhangi bir boşanma söz konusu olduğunda edinilmiş mal rejimine konu yapılamıyor. Yani karşı taraf kişisel mal statüsünde olan mallarını ve sözleşmeyle bu statüye sokmuş olduğu mallarını daha sonra boşanmadan sonra karşı taraf bir dava konusu yapamıyor.